Eğlenceymiş gibi gösterilerek iptal ediliveriyor. yetmiş üç yıldır aralıksız sürdürülen, bütün illerimizin statlarında coşkuyla kutlanan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk Cumhuriyeti'nin anlamlı günlerinden biri, gençliğin halkın belleğinden silinmek için kaldırılıyor.
Eğitim İş Sendikası Balıkesir Şubesi'nce yapılan açıklamaya Atatürkçü Düşünce, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Dernekleri de destek verdi.
Hiçbir şekilde halkın
Şubeler Platformu adına basın açıklamasını okuyan Mualla Orman, hükümeti Atatürk karşıtı icraatlarda bulunmakla suçladı.
Milli Eğitim bugüne kadar Atatürk ilke ve devrimleri doğrultusunda yapılan eğitim öğretim programlarını altı yüz elli iki sayılı kanun hükmünde kararname ile uygulamaktan vazgeçiyor.
Yapılan açıklamanın ardından eğitime uzanan eller kırılsın ve ne mutlu Türk'üm diyene diye slogan atan grup olaysız şekilde dağıldı.